Sevgili yengeç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için arkadaşlar tarot okuması yapacağım ama tarot kartlarına geçmeden sizin için arkadaşlar bir tane işaret kartı çekmek istiyorum. Bakalım kartımızın size nasıl bir mesajı var. Sevgili yengeçler. Sevgi. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamazsan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Evet arkadaşlar, hayatınız için yorumlayın kartın mesajını. Peki tarot kartlarımız sizler için bizlere neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, hepsi için bakacağız sevgili yengeçler. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Kupa şövalyesi arkadaşlar, kupalar sizin temsil ediyor. Kılıç üçlüsü, tılsım kraliçesi, tılsım üçlüsü ve yıldız kartı. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlar, kalbinizi kıran bir kişiden gelecek olan sağlam bir adım var diyor tılsım kraliçesi ve kupa şövalyesi bizlere. Ve tılsım üçlüsü arkadaşlar, hani bu size yani kırılmanıza neden olan bir durum aslında üçüncü bir kişi tarafından da yapılmış. Aslında partnerinizin ya da kalbinizi kıran her kimse arkadaşlar, üçüncü bir kişinin etkisi altında kalarak bunu yapmış. Kalbinizi kırmış ve bu dönemde hatasını anlayıp size bir adım atacak, sağlam bir adım arkadaşlar. Bakın yıldız kartı diyor ki karşılıklı bir konuşma olacak ve içinizdeki her şeyi su misali dökeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir rahatlama yaşayacaksınız. Gelecek olan bir özür adımı var sevgili yengeçler. Bu dostluk olabilir arkadaşlar. Aile içerisinden bir kişi tarafından kalbiniz kırılmış olabilir. İkili ilişkinize dair olabilir. Kolektif okuma arkadaşlar. Siz kendi hayatınıza göre yorumlayın. Kupa kahyası, kılıç sekizlisi, kupa onlusu, kılıç altılısı ve büyücü kartı. Arkadaşlar böyle daha çok duygusal tarafınızın, duygusal hayatınızın ön planda olduğu bir dönem olacak sizler için kupalardan gidiyoruz. Şimdi kupa kahyası ve kılıç sekizlisi. Arkadaşlar siz bir durumla ilgili kendinizi böyle çıkmazlı hissediyorsunuz. Hani o kişiye karşı duygularım var ama bana yaptıklarını nasıl unutacağım?
Böyle bir düşünce içerisindesiniz arkadaşlar. Yani o kişiye olan duygularınız aslında sizin elinizi kolunuzu bağlayan şeyler arkadaşlar. Ve bu kişiyle de aslında ciddi bir ilişkiden bu noktaya gelmişsiniz diyor kupa onlusu bizlere. Ve kılıç altılısı. Tam bir şeyler güzel giderken arkadaşlar ani bir gelişmeyle her şey tersine dönmüş diyor kılıç altılısı bizlere. Bir terk etme durumu olmuş arkadaşlar. Ya sizin tarafınızdan ya da karşı taraftan. Ama büyücü kartı diyor ki bu dönemde kendi değerinizin farkına varacaksınız. Evet, bu kişiye karşı duygularım var. Bu kişiden gelecek olan bir adım var. Ama bana yaptıklarını nasıl unuturum? Böyle bir olumsuz karar verebilirsiniz arkadaşlar gelecek adıma karşılık. Bakın kupa beşlisi. Kalbiniz kırık arkadaşlar. Yani bazı şeyleri unutamıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim size. Kalp kırıklığı. Elinizi kolunuzu bağlayan şey arkadaşlar o kişiye karşı duygularınız. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Kılıç beşlisi, güç kartı, değnek ikilisi, kılıç yedilisi ve değnek dörtlüsü. Arkadaşlar siz bir zafer elde edeceksiniz. Hatta bir kişiye değil arkadaşlar, bazı kişilere karşı bir zafer elde edeceksiniz. Ve bu kişiler arkadaşlar size karşı birlik olmuş insanlar. Ve güç sizde diyor bizlere kartımız. Bu dönemde bir zaferiniz var ki değnek dörtlüsünde verdi arkadaşlar. Bakın kılıç beşlisi, güç kartı, değnek ikilisi, kılıç yedilisi ve değnek dörtlüsü. Evet, bir güç kazanacaksınız. Tam dengeleri oturup sağlarken arkadaşlar her şey yolunda diye düşünürken karşı taraftan gelecek olan tekrar bir adım olacak. Ama değnek dörtlüsü diyor ki tekrardan her şeyi kontrol altına alacaksınız. O huzur bulduğunuz, mutlu olduğunuz döneme tekrardan geleceksiniz. Bakın çalışıyorsanız iş ortamında bir durumla ilgiliyse bu arkadaşlar, hani artık huzurunuz yoktur. Ama bu sorunu çözdükten sonra o kaybettiğiniz huzuru tekrar yakalayacaksınız diyor kartımız bizlere.
Şeytan kartı, kule kartı, kıyamet kartı, yani mahkeme kartı arkadaşlar, değnek kraliçesi ve asılmış bir, yani asılan adam arkadaşlar. Şimdi sevgili yengeçler, ortaya çıkacak, kulağınıza gelecek sözler, ortaya çıkacak olaylar var ama bunlar pek iç açıcı şeyler değil arkadaşlar. Siz bir şeyleri yıkacaksınız. Yani yıkmaktan kastettiğim ya bu kişileri tamamen hayatınıza veya kişiyi tamamen hayatınızdan çıkaracaksınız ya da büyük bir intikam planı yapacaksınız. Yani bir şeyler sizin zihninizde artık canlanıyor arkadaşlar. Ve siz bu yaşayacağınız durum ile ilgili arkadaşlar bir hayal kırıklığı da yaşayacaksınız. Bunun nedeni ise arkadaşlar ummadığınız kişilerden gelecek olması. Ve asılmış bir arkadaşlar. Yani bazı kişilere karşı tavırlarınızın, düşüncelerinizin değişeceğini söyler. Bazı olayların ters yüz olacağını söyler ki kule kartı da çıktı arkadaşlar. Tılsım beşlisi, tılsım onlusu, kılıç ikilisi, tılsım şövalyesi ve kupa kraliçesi. Şimdi arkadaşlar maddi bir problem bu dönemde çözülüyor. Bu problem her neyse, yani maddiyatla ilgili ama bir borç verme olabilir. Ödenemeyen borçlar olabilir arkadaşlar. Alamadığınız para her neyse arkadaşlar, bu durum sizi böyle biraz tedirgin etmiş diyor kılıç ikilisi bizlere. Ama gelecek arkadaşlar. Yani bu tedirginliğiniz boşuna ve ki tılsım şövalyesini de verdi. Biraz gecikecek ya da gecikmiş arkadaşlar ama gelecek elinize bu nasip. Ve kupa kraliçesi arkadaşlar, siz bir kadının duasını alıyorsunuz ama bu kadın biraz uzaklarda. Bu anneniz, babaanneniz, anneanneniz veya sizi çokça seven bir kadın arkadaşlar. Bu kadın her kimse uzakta da olsa arkadaşlar sizin üzerinizden desteğini esirgemiyor. Sizin için sürekli dualar ediyor arkadaşlar. Evet sevgili yengeçler, aklınızdaki kişiye niyetten kart çekeceğiz. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, düşünceleri neler? Size bir adım atacak mı? Kartlarımız bizlere neler söyleyecek? Dünya kartı, değnek sekizlisi, ölüm kartı, değnek altılısı ve değnek şövalyesi. Bir de duygu kartı çekelim arkadaşlar.
Huzur ve mutluluk. Şimdi arkadaşlar bu kişi sizinle tamamlandığını düşünüyor diyor dünya kartı bizlere. Ve bu durumla ilgili gelişmeler olacak arkadaşlar. Ve yakın bir zamanda bir gelişme bu. Yani 8'i bir vakit, 8 gün olabilir arkadaşlar. Değnekler kısa süreleri ifade ederler. Böyle yakın bir zamanda güzel gelişmeler olacak bu durumla ilgili. Ve ölüm kartı diyor ki aklınızdaki kişi arkadaşlar böyle bir şeyleri hayatında bitiriyor, sonlandırıyor. Bakın hayatınız, yani bu duruma gelmenizin nedeni üçüncü bir kişi ise bu kişi hayatından çıkartabilir. Çünkü bir şeylerde arkadaşlar değişiyor. Yani nasıl desem bazı kişilerin gerçek yüzünü görüyor tabiri caizse. Ve değnek altılısı aslında yüklerinden kurtulmuş, böyle zaferle geliyor size doğru. Ve niyeti ciddi arkadaşlar. Bakın size böyle bir yüzükle gelebilir diyor değnek altılısı bize ve değnek şövalyesi. Yani bu durumların böyle hızlı bir şekilde gelişeceğini söyler. Bakın dedim ki bu kişi sizinle tamamlandığını hissediyor. Sizde huzur ve mutluluk buluyor arkadaşlar bu kişi. Ve gelecek ama hayatında bir şeyleri bitirerek gelecek. Evet sevgili yengeçler, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.